Merhaba dostlar, ben Kripto Madeni kanalından Barbaros. Uzun zamandır beklediğimiz bir projeyi sizlerle paylaşmak istedim. Yani duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Paribu net açıldı. Paribu borsası kendi blok zinciri ağını geliştiriyor. Ve uzun zamandır bu blok zinciri boşuna geliştirmediğini, yani kendi tokenini üreteceğini biliyorduk. Ve artık ön satışa çıkmak üzere. Evet, uzun zamandır beklediğimiz haber buydu. Artık ön satış tarihi belli oldu. Sizlerle bu bilgiyi paylaşmak istedim. Nasıl Ethereum ağı olabildiği gibi Paribu'nun da kendi ağını kurmuş oldu. Şu an Ethereum ağı üzerinde testnet olarak çalışmakta ama kendisi vakti gelince Ethereum ağından ayrılmayı düşünüyor. Paribu net ne vaat ediyor diyor arkadaşlar. 5 saniyede bir blok üretme ve işlemler için minimum bekleme süresi, ölçeklenebilirlik, düşük ağ ücreti, güvenlik gibi şeylerden bahsediyor. Arkadaşlar toplamda maksimum arz 600 milyon. 600 milyon adet PRB, Paribu net ekosisteminde üretilecek coin'in adı PRB. Toplamda 600 milyon arz var. Bu arzı açıkçası çok böyle küçük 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 2037'ye kadar dağıtacaklar. Bunu nasıl dağıtacaklar? Bir kısmı ön satış, daha sonra işte elinde staking yani bekleme tutan insanlara dağıtılacak, blok ödülleri dağıtılacak, teşvikler, kullanıcı ödülleri, geliştirme süreçleri ve benzeri şekilde bunlar dağıtılacak. Dediğimiz gibi en son 2037'de tamamen 600 milyon PRB coin dolaşımda olacak. Burada yol haritasından bahsetmişler. Şu anda buradayız. Paribu net Testnet, Paribu net Testnet blok tarayıcı. Gördüğünüz gibi işte hata ödül programı falan filan. Staking arayüzü açılacağını söylüyor 3. çeyrekte. Ardından bakalım şöyle bir ben de sizlerle beraber bakıyorum. Her neyse buraları geçelim. Buralar bizim için çok önemli değil. Hepimizin merak ettiği konu Paribu net PRB coin'i nasıl alabilirim, nasıl temin edebilirim, ne zaman satışa çıkacağı. Arkadaşlar bununla ilgili birkaç grafik de göstereceğim birazdan ama ilk önce sizin bu bilgilerinizi giderelim, yani merakınızı giderelim. Arkadaşlar ön satış iki aşamada olacak ve ön satışın tarihi 21 Şubat. Evet arkadaşlar, 21 Şubat'ta talep edeceğiz. Taleplerin toplanması 25 Şubat'a kadar sürecek, yani 21-25 Şubat arasında olacak. Coin dağıtımı da Mart'ın 1'inde görünüyor. Mart'ın 1'inde de coin dağıtımı olacak. Yalnız bu coinler kilitli olacak arkadaşlar. Herhangi bir işlem yapamayacağız.
Peki şimdi burada iki farklı seçenek olacak. Alım seçeneği, satışa sunulan adet burada 25 milyon, burada da 5 milyon adet olmak üzere satışa sunulacak. Arkadaşlar satış fiyatı 9 TL olacak, yukarıdaki satış fiyatı. Yani ayın 21'inde ilk aldığımız şey bu şekilde olacak. 9 TL'den satın alacağız. İkinci seçenek de bu şekilde olacak. 12 TL'den satılacak. Proje çok yeni. Yani şu anda başlayacak. Ayın 21'inde başlayacak. Açıkçası güzel olabilir. Güzel sonuçları olabilir. Çünkü bildiğin üzere BNB yani Binance'ın kendi coin'i çıktığında ilk çıkış fiyatını sizlere göstereyim. 10 dolar gibi bir fiyattan çıktı. En yüksek noktası 678, yani 700 dolara kadar neredeyse geldi sayılır. Şu anki fiyatı da 402 dolar bandında. Görmüş olduğunuz gibi yani deli dehşet bir arttı. Kaç x yaptı? 40x yaptı. Hatta şurada 60x yapmış falan. Bu şekilde bir artış oldu. Binance da bu şekilde kendi coin'ini ürettiğinde bu şekilde yatırımcılarını açıkçası zengin etti. Peki tam tersi olabilir mi? Evet arkadaşlar, bu konuda mesela Gate.io yerinde saydı. Herhangi bir şey olmadı. Bu da Gate.io'nun grafiği. Arkadaşlar yani görmüş olduğunuz gibi 6 dolar gibi bir fiyattan satışa başlandı bu coin. Bir çıktı, hani biraz yükseldi, daha sonra geri çakıldı. Daha sonra bu borsalar hepsi birlikte düştüğünde zaten dibi gördü o da. Yani Gate.io biraz kötü bir zamanlamada çıktı. Yani çıktığı zaman açıkçası borsa iyiydi ama çıkar çıkmaz yani talihsiz bir şekilde çakıldı. Ve olabilir, evet, Paribu.net'te de yani PRB Coin'de de başınıza bu gelebilir. Ben herhangi bir yatırım tavsiyesi veremem. Ama Binance gibi de olabilir. Yani Binance'ın coin'inde gösterdiğim gibi 60x elinizdeki para 60x de olabilir. Peki nasıl Paribu coin alabilirim? Paribu net üzerinden değil, paribu.com üzerinden alacaksınız. Nasıl alabilirim? En az ne kadar alabilirim? Arkadaşlar en az alabildiğiniz adet 10 adet. 10 adet alabiliyorsunuz. Bunda şöyle bir şey olacak. Satışa açıldığı anda siz talep edeceksiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi seçenek 1, seçenek 2 var arkadaşlar. Burada bir PRB 9 TL, seçenek 2'de 1 PRB 12 TL. Siz işte buradan miktarınızı yazacaksınız. Şu an yok. Mesela 10 adet diyeceksiniz. 90 TL. Talep et butonuna bastığınızda ön satıştan talepte bulunacaksınız. Unutmayın arkadaşlar. Şu anda saati belli değil, yani açıklanan bir saat yok sanırım.
Eğer bundan haberim olursa sizlerle paylaşacağım. Kim ne kadar hızlı talep ederse o kadar alma ihtimali yüksek olacak. Çünkü bu 25 milyon su gibi eriyip gidebilir. Genelde ön satışlar birkaç dakikada bitebiliyor. Yani dağıtım zamanında da ilk önce talep edenlerinki önce dağıtılacak. Ve aldığınız coin'de herhangi bir işlem yapamayacaksınız belli bir süre. İlk kilit açılma tarihi 9. ayın 15'i 2022, son kilit açılma tarihi ise 2023'ün 6. ayı ve ayın 15'i olacak arkadaşlar. Bu şekilde kilitleri parça parça açılacak coinlerin, yani satışa sunulacak, siz satabileceksiniz. Peki Paribu üyeliği nasıl alabilirim? Yani Paribu PRB coin'i almak için Paribu'ya üye olmanız gerekiyor en başta. Arkadaşlar şu anda benim de Paribu üyeliğim yok ama bu coin'i almayı düşünüyorum işin açıkçası. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen size kalmış. Size bahsettiğim gibi iki tane örnek gösterdim. Gate.io'nun Gate token'ı gördüğünüz gibi bir şey kazandırmadı yatırımcılarına. Ama Binance'ın coin'ine bakarsanız şöyle fazlasıyla 60x yaptı. Yani bunda söylenecek bir şey yok. 60x'ten bile fazla. Neredeyse 70x falan yapmış bir coin görmektesiniz. Peki Paribu'ya nasıl üye olabilirim derseniz Paribu'da hesap oluştur diyoruz arkadaşlar. Ad, telefon numarası, e-posta, parola. Buraları şey yapayım, ben bir durdurup kaydedeyim. Özel bilgiler, kişisel bilgiler olduğu için izninizle. Evet dostlar, kayıt işlemini gerçekleştirdim. Lütfen tam isim, soy isim, kendi telefon numaranız ve e-posta adresinizi girin. Çünkü doğrulamanız gerekmekte bunları arkadaşlar. Rastgele bir şeyler girmeyin. Her neyse, burada hesabım direkt geldi. Kimlik doğrulaması yapmam gerekiyor. Siz de yapacaksınız. Ardından kimlik doğrulamasının nasıl yapılacağını anlatıyordur büyük ihtimalle. Bakayım. Aynen. Gördüğünüz gibi burada kimlik bilgilerinizi maalesef ki paylaşmak zorundasınız. Ön satışa katılmanız için kimlik doğrulaması yapmanız şart. Ben bunu birazdan yaparım. Şimdi size cüzdan bölümünü göstereceğim. Türk lirası yatırmanız gerekiyor. Türk lirası yatır diyeceksiniz. TL yatır bölümüne tıklıyorsunuz. Kimlik onayı yapmadığım için şu an göstermiyor. Arkadaşlar buraya herhangi bir banka, birkaç seçenek var zaten. Ziraat Bankası işte birçok banka var da şu anda hangisiymiş bakalım şuradan.
Özellikle belirtmemiş arkadaşlar. Vakıfbank, Ziraat Bank, Ziraat Bankası bunlardan yapabildiğinizi biliyorum. Kimlik onayını birazdan yapacağım ben de. Video bittikten sonra yapacağım. Video uzamasın diye yapmadım. Buradan TL yatırıyorsunuz. Buradan TL yatırdıktan sonra Paribu'nun ana sayfasına geldiğinizde zaten kocaman yazmışlar. 21 Şubat'ta ön satışta. Gördüğünüz gibi hemen şuna detaylar için tıklayın basıyorsunuz. Burası ön satış platformu arkadaşlar. Buradan talep edeceksiniz. Ayın 21'inde bu tarihi kesinlikle unutmayın. 21 Şubat'ta ön satışa çıkacak. Ön satışa kim ne kadar hızlı işlem yaparsa o kadar kolay olacak. Yani çok yoğun bir talep olabilir. Bir anda bitebilir bu coin. Haberiniz olsun. Yani coin bitmez de satışa sunulan miktar biter. Çünkü coin'in göstermiştim. Yani 600 milyon adet arz var. Dolaşımdaki arz 600 milyon adet olacak. Yani tamamen tamamlanması 2037'ye kadar sürecek bu. Yalnız başlangıç olarak 25 milyon bir seçenek de vardı. Evet, yanılmıyorsam evet. 25 milyon bir seçenek de var. İkinci seçenekte de 5 milyon olması gerekiyordu. Bakalım. Evet, burada da 5 milyon adet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Paribu Coin artık satışa çıkmak üzere. Umarım yatırım yapan arkadaşlar buradan bol bol kazanç elde eder. Yani en son kripto paraların durumu çok da güzel gitmiyor. Seyri pek de güzel gitmiyor. Umarım buradan yüzümüz güler arkadaşlar. İmkansız değil. Size gösterdim, Binance'ın coin'i 10 dolardan çıkıp, hatta 10 doların da altında çıktı diye hatırlıyorum ama 10 dolardan çıkıp şu anki geldiği seviyeler, yani görmüş olduğu seviyeleri görseniz yani 67x falan yapmış. Gördüğünüz gibi yani imkansız bir şey değil. Paribu güzel bir bu sistem. Paribu güzel bir borsa. Yani güvenilir bir borsa en azından. Türk borsalarında güvenilir birkaç borsadan biri olduğunu düşünüyorum. Ben genelde Türk borsalarına bulaşmam ama mesela kullandığım borsalar Binance ve Gate.io'dur. Ama Paribu'yu da kullanacağız. Bu ön satışa katılmak istiyorum. Bu coin'i elimde tutmak istiyorum. Dediğim gibi aldığınız coin'i kullanamayacaksınız arkadaşlar. Kilitli olacak. Açılma tarihi, kilit açılma tarihleri de 9. ayın 15'i 2022'de, 6. ayın 15'i 2023'te arkadaşlar. Evet dostlarım, umarım hepimiz bu fırsattan yararlanabiliriz. Şimdilik benden bu kadar. Eğer referans linkim varsa bunu bırakabilirim. Paribu borsası ile ilgili gerçekten benim de hiçbir bilgim yok.
Referans linkim varsa aşağıya bırakabilirim. Yoksa da yani yapacak bir şey yok. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.